I've been running through the jungle, I've been crying.
Evet İbrahim, bugün önemli bir maç oynadınız ve 3-2 kazandınız. Neler söylemek istersin?
Çok aslında bir tık fazla şeydik. Nasıl diyeyim? Tecrübesizlik var birazcık.
Evet.
Tabii takım yeni. Yeni kuruldu takım. Çok hırslıydık. İyi oynadık ve kazandık. Bunları söyleyebilirim.
Bundan sonraki hafta için neler söylemek istersin?
Aynı hırsla devam edeceğiz. İnşallah yeneceğiz öbür takımları.
Bir ara gitme gibi oldu değil mi? 3-2'de 3
Aynen bir ara gitme gibi oldu. Orada yani bir tırsma geldi yani artık <laughs> kale oynama falan onlar başladı. Ama iyi ya, yendik.
sonuç olarak kazandınız.
Evet, sonuçta kazandık.
Yenilgisiz devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki, başarılar.
I've been running through the jungle, I've been crying.